Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Gidon Motovlog kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sokağa çıkma kısıtlamasının bittiği ilk haftada, ilk cumartesinde sizler için bir uzun yol videosu yapalım dedik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdi top speed videosu çektiğim Honda C B F yüz elli ile Sercan abiyle buluşacağız. Bugün e, iki motoruz arkadaşlar. Honda C B F ve R K S Titanic yüz elli S. Furkan'ın e, mesaisi var arkadaşlar. Normalde üç motor gidecektik ama bir de onun işleri biraz karışık. Ondan dolayı bugün bize katılmadı. Umarım kazasız belasız gidip gelmeyi nasip eder Allah. Abiyle buluştuk. Saat şu an kaç? sekiz buçuk dokuza falan geliyor. Yani e, ben Kızılcahamam tarafına falan gideriz diye düşünüyordum ama rota tamamen değişti. Beypazarı İnözü Vadisi'ne gidiyoruz arkadaşlar. Yani ben de ilk defa gideceğim. Umarım güzeldir. İnternetten baktık, güzel gözüküyor ama umarım videoyu siz de beğenirsiniz. Bakalım, benim de İnözü Vadisi'ne ilk defa gideceğim. Hiçbir bilgim yok. Yol yapımları muhtemelen sağdan gideceğiz. Sağdan. Oğlum biz yol sakin olsun diye erkenden çıktık da yol bayağı bir kalabalık ya. Bak kalabalık değil, kalabalık. Yaşanmadan geçen yıllar utansın. Arkadaşlar burası şu an Yeni Kent'in içi. Ankara'dan olan, Ankara'da olup izleyicimiz olan arkadaşlar burayı bilirler. Şu rezilliğimize bir bakar mısın ya? Bir Beypazarı'na gidelim dedik. Allah aşkına şu rezilliğimize bir bakın ya. Hani yol çalışması olur tamam bir kilometre falan da bu ne, on kilometre yol çalışması mı olur ya? Ulan sinirlendim. Allah çok şükür çıktık herhalde ya vallahi. Zor oldu ama neyse. Buna da şükür. Evet arkadaşlar, buradan bayağı bir gideceğiz şimdi, Yeni Kent'ten çıktık. Dayıcım yavaş.
Evet arkadaşlar, şimdi Ayaş'ın girişindeyiz. Şuna bir bak ya. Vallahi bir de Sercan abime bak. Abi bak, tam kırk elli kilometre falan oldu. Çıktık Ankara'dan, Ayaş'tayız şimdi. Ayaş, Güdül, Beypazarı'na doğru gideceğiz. Şu güzelliğe bir bakar mısın ya? Vallahi şuna bir bak. Dün var ya böyle e, sokağa çıkma yasağı geldi dediler. Biz de bunu önceden ayarlamıştık. Ya resmen beynime kan sıçradı. Sonradan neyse ki iptal oldu. Allah razı olsun. Çok daha iyi oldu. Yani hafta sonu evde artık bıktık ya. Bıktık. Oğlum Ayaş'a bak lan. Gerçi ben çok uzun zamandır gelmiyorum ya. Uzun zamandır dediğim bir dört beş sene olmuştur herhalde. Arkadaşlar Ayaş'ın içine girmeyeceğiz. Ama isterseniz ilerleyen zamanlarda tekrardan gelir bir video çekeriz yani. Sana da Sercan abi. Furkan keşke gelseydin kanka sen de. Vallahi şu motor çok iyi olurdu. Neyse bir daha. Arkadaşlar hemen Beypazarı'nın girişinden bak, bu maden suyu şişesinden aklınıza gelsin. Buradan sağ yapıyorsunuz. İnözü Vadisi'ne oradan gidiliyor. Evet, buradan dümdüz devam. Ya arkadaşlar bilmiyorum ama ben gerçekten e, köy hayatını yani seviyorum. Hani böyle gerçekten şöyle gördüğüm zaman bile yani bir mutlu oluyorum. Umarım siz de öylesinizdir. Abi baksana ya. Güzel.
Arkadaşlar Beypazarı'nın kurusu meşhur biliyorsunuz. Olmazsa dönerken bir iki paket alayım ya. Çayla birlikte on numara oluyor. Oo. Merhaba. Yani Sercan abi bana sövdüğün kadar da kötü değil ya. İyi yani. Bir sıkıntı yok. Gel şuradan bir bakalım. Valla ben hiç su sesi de almıyorum ama Allah'tan hayırlısı.
Ben sana Oğlum parasını vermeye içtikleri var diye.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. İnözü Vadisi burasıymış. Suyun bu kadar az olacağını tahmin etmiyordum ama.
Gezmeye gel.
Oh. Ben şöyle dağlardan taşlardan bir ineyim bakayım. Abi doğayla baş başa şuna bir bakar mısın ya? Tabi biraz bakımsız arkadaşlar gördüğünüz gibi ama ne yapalım, geldik artık. Su soğuk mu lan? Yani pek fena değil. Ama yine de muhtemelen dağdan geliyor su. Soğuk o yüzden. Şu oğlum benim girdiğim yere bir bak lan. Ben de manyağım.
Evet, bu sene virüsten dolayı muhtemelen şu her yer bayağı bir bakımsız kalmış. Ama güzel ya. Arkadaşlar İnözü Vadisi'nden çıktık, şimdi Beypazarı'nın içine doğru gideceğiz. Ya e, koronavirüsten dolayı tam daha hiçbir yer böyle aktif faaliyete geçmemiş yani. Her yer böyle çöplük, viran içinde. Gel ya Sercan abi, biraz Beypazarı'nın sokaklarında gezelim ya. Ne var ne yok bakalım ya. Evet ya, yere dut dökülmüş, bir de Beypazarı'nın tuzu da çok meşhur arkadaşlar. Gel gel. Evet bak bir de Hıdırlık Tepesi mi ne vardı? Buraya bakayım da tam istediğim yere çıktık herhalde ya. Sercan abi nerede kaldın? Evet arkadaşlar bak şu karşı tam Hıdırlık Tepesi inşaat var dedi ama yine de biz bir şansımızı deneyelim. Belki geçiş vardır.
Oğlum drone'u kim uçuruyor lan buradan? Kolay gelsin. Abi Hıdırlığa nereden çıkılıyor ya?
En kısa şu ilk sağdan çık, rampayı çıkınca soluna gel.
Tamam.
Rampayı çıkar değil mi?
Çıkar çıkar.
Şuradan gir, Hakan Gümüş'ün oradan. Dümdüz çık, rampayı çıkınca soluna gel.
Tamam.
Bir yüz elli iki yüz metrelik rampa var.
Eee ne demişler? Sonra sonra Bağdat bulunur. Şuradan çıkan bakalım. Dayı çıkar mı diyor. Çıkar da iner mi bilmiyorum dayı. Girişi soldan galiba abi.
Şarjlar demek mi oğlum?
Ya on, boş, onu boş ver. Nereden çıkıyoruz ki? Buradan gidelim mi?
Soldan herhalde.
He?
Oh, Beypazarı ayağımızın altında. Gel gel. Bak sizin için nerelerden giriyorum, nereler, nerelerden çıkıyorum ya. Takipçilerim sırf beğensinler diye bak. Evet ya, şuna bir bak ya. Al Sercan abi, Beypazarı ayağının altında. Motoru düşürmeyek de. Evet arkadaşlar, burası Beypazarı Hıdırlık Tepesi. Bak Sercan abi, bir de bana diyordun ki sövüyordun. Oo. Şu güzelliğe bir bak ya. Abi Beypazarı bile nasıl büyümüş ya. Şuna bir bak. Şurada Beypazarı Devlet Hastanesi galiba. Teyze biraz sinirlendi mi ne yaptı ben anlamadım. O ne lan?
Evet arkadaşlar, Beypazarı'ndan çıkıyoruz.